Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Timur ve bugün sizlerle yeni bir Brawl Stars videosu, yani abi ya Brawl Stars videosu aklıma gelmiş. Sizlerle yeni bir Minecraft videosunda karşınızdayım. Bugün sizlerle hapishaneden kaçma çalışacağız. Şunlar da bana feci saldırıyor. Lan saldırmayın. Oraya çıkırsam lan hepinizi öldürürüm lan. Hepinizi öldürürüm. Hiçbir adam bırakmayacağım. Ha, sandık var. Dur bakalım ne varmış. Lan girmiyor. Ha evet. 24 tane biftek ve bir adı ne onun? Lan ve bir tane şu. Ne işe yarayacak? Şu ben ne işe yaradığını biliyorum. Şunları kırmak için. Değil. Evet, şunları kolay kolay kırabiliriz. Ama en birinci bizim zombileri öldürmemiz gerek ya. Bir şey yok mu ya şurada? Allah! Ne vuruyorsunuz lan? Öleceğim. Bir şey yok mu? Aa, abi. Bir şey gördüm. O chest'e benzemiyor mu lan? Sıkmayın size. Ha, şuradan da vurabilirim onu. Lan chest mi o? Ne var? Açamıyorum da. Ha? Yatağı mı kırsam? Yatak da kırılmıyor. Dur ya, uzaktan değineyim. Aa, kırdım. Abi harbi chestmiş. Lan ne sıkıyorsunuz? Ne var içinde? Abi. Sizler de ve sandığı açacağım. Ama bir şart var. Videoyu beğenip ve kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. 1, 2, 2, 3, 2, 1 açtım. İşimize yarayacak. Evet. Kılıç çıktı. Ama şunu bir sakla, gardiyanlar görmesinler. Abi ne yapıyorsunuz? Lan vurmayın. Sinirlendim arkadaşlar. Lan lan vurma lan. Bu videoda dur yemekleri de alayım da. Bu videoda buradan kaçacağız. Ama nasıl?
Lan aslında şurasını kırabilirim. Yok. Yok. Şöyle adam öldürebilir miyim şuradan biraz? Benim biraz daha uzun bir şeye ihtiyacım lazım. Seni şuradan kırabilir miyiz? Kıracağız da yani o lazım değil bize. Evet. Lan yardım edin. Abi ya biraz yemek yiyeyim, acıkmışım. Lan göremiyorum şu reklamdan ötürü arkadaşlar. Şu ya. Abi bir taktik buldum. Şurasını bir kır ya, kır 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 kır. Abi çok bekletecek. Yok bir şey, hapishaneden kaçacağız. Bugün sizlerle bu videoda hapishaneden kaçıyoruz arkadaşlar. Evet. Az kaldı ve kırdım. Evet. Gelin lan buraya. Sen lan. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Gelsenize lan. Gelin lan. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Seni öldürürüm ha. Ağzını burnunu dağıtırım ha senin. Gelin lan içeri. Gelin lan, öldürürüm hepinizi. Gel lan buraya. Abi tek atıyorum. Ne bakıyorsunuz? Yüzsüz. Lan ne bakıyorsunuz? Size şuradan bir koydum mu ölürsüz. Abi şunu da kır. İyi bir taktik geldi aklıma arkadaşlar. Ama bu çok sürecek. Ondan ne yapsam? Şöyle yapabilirim. Şöyle. Lan. Aa, şunun içinde bir şey var mı? Yok. Aman lan size. Lan o. Al lan. Al lan. Evet arkadaşlar. Şurası da dardı. Şuradan öldürebilirim. Lan düştüm yeniden. Evet şöyle. Sen de öldün. Hepiniz öleceksiniz. Hepiniz.
Abi hala vuruyorum. Ölmüyor var ya. Heh. Bir kişi de öldü. Ve şimdi asıl savaşma zamanı geldi. Evet, şurasını da kıracağım ve savaşacağım. Aşağıda daha çok zombiler var. Size bir şey yapayım mı? Bak şimdi. Lan çok kötü bu. Kırdım. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Gelin lan. Gel lan. Gel lan buraya. Abi gelemiyor ya. Lan havuç çıkmış. Ne işimize yarayacak? İyi bunda. Şunları at ya. Çürük. Evet. Attım. Lan. Öldürecek misiniz lan beni? Lan kaç kaç kaç. Lan sen benden geldin. Nasıl? Siz gelebiliyor musunuz lan? Gelin lan buraya. Hepinizi gebertirim lan. Lan abi. Öleceğim. Ben iyi savaşçıyımdır. Lan. Abi. Gelin lan buraya. Lan herkes geliyor. Abi. Merdivenden tek tek çıkan kişileri öldüreceğim. Gelin lan buraya. Sizden korkan sizin gibi ölsün. Hadi. Evet. Acıkmışım. Ye şunu ye. Başka yok. Kaç kişi kalmış? Ev. O öleceğim. Sizi yavaş yavaş öldüreyim bir siz görün. Ne oldu la? Gelsenize. Gelin lan. Gelin lan. Ve siz de şöyle. Sen ne yapıyorsun lan? Sen polissin. Şimdi görürsün sen şimdi.
Gel lan buraya. Gel lan. Şunları da at. Evet. Abi attım da nasıl çıkacağım? Nasıl çıkacağım ben? Ha bileyim. Evet aklıma geldi arkadaşlar. Ha. Şunu da kırıp kaçacağım. Ve öyle videonun sonuna geleceğiz yavaş yavaş. Abi atmayınca inşallah ölmem. Kırdım. Sizler de bu Minecraft'ı indirmeyi istiyorsanız adı WokiCraft. Ya. Arkadaşım da bunu oynuyor. Lan. Yağmur da mı başladı? Ben şimdi uyuyayım, düzelebilir. Abi. Lan. Kim vurdu bana? Lan zombi miydi o? Ve la acıkmışık. Evet, ölmedik. Lan bu ki? Lan sen kimsin lan? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Lan abi. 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 Bu çok iyi. Lan. O an iskelet. O an iskelet. Abi ya. Zombileri öldürdük ve şimdi sen çıktın. Ya sen de öldürdün lan ben. İçinden ne çıktı? Ne çıktı? Oldu ne bu? Yok, bir şey çıkmamış arkadaşlar. Evet, burada da videonun sonuna gelelim. Sizler de bu videoyu beğenip ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hadi arkadaşlar, videoyu beğenip ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Ayrıca bunları yaparsanız dev bir ailemize katılabilirsiniz. Evet, yanlış duymadınız. Bunları yaparsanız çok çok sevinirim. Evet. Evet, hadi arkadaşlar. Kapatıyorum.